Cüneyt, müsaitsen buyur, söz sende üstadım. Hocam.
Yok abi, zaten söylenmesi gereken noktaya geldiniz. Buradan çıkan sonuç şu. İslam eleştirisi adı altında bölücülük yapan yayıncı ya da katılımcılarına sataşılmadı. Ez cümle bu. Bunu hepimiz tecrübe ettik, gördük. Olay bu. Kim kardeşim Türklükten dem vurduysa doğal olarak anayasanın 66. maddesi orada açık ve seçik bir şekilde yazıyor. Ama kim Türkiye halkı, Türkiye halkları ya da işte bir takım etnik kökenleri öne plana çıkarttıysa yayınlarında ne ona ne katılımcılarına ne moderatörlerine sataşılmadı. Bunun yayınını benim kanalda zaten videoları paylaştık. Söylenecek şeyleri de söyledik. İkincisi, şimdi Furkan Hoca evet buraya bir emek verdi. Biz de emek verdik. Bizden çok daha önce zaten sizler emek veriyordunuz. Ben sonradan geldim neyse. Elimizden geldiğince de kendi kimliğimizle Türkiye'den konuştuk, anlattık, bir şeyleri söyledik. Bunları yaparken de amacımız siz de gelin demekti. Yani hep beraber bu yükü kaldıralım. Herkes taşın altına elini koysun dedik. Ama baktık ki arkadaş işin rengi öyle değilmiş. Millet ülkenin İsveç olmasını bekliyormuş, emekli olmayı bekliyormuş, çocuklarını büyütmeyi bekliyormuş. Ülkede demokrasi, adalet mi varmış? Şuymuş, buymuş, onların canı tatlıymış, biz enayiymişiz, biz kendimizi yakmışız. Kim bize sen kendini yak demiş, miş, miş, miş. Bu lafları yedik, bu yorumlar bize geldi. Ne ben ne de buradaki insanlar yaptığından pişman değiliz. Biz dilimiz döndüğünce bir ses, bir nefes vermek istedik. Siz de gelin dedik. İnsanlar gelmedi. Elbette ki istisnai durum ve kişileri her zaman ben ayırıyorum. Ama bu ülkede kardeşim hiç mi emekli yok? Hiç mi emekli veyahut da maddi durum yerinde olan insanlar yok? Ya da geçmişte Furkan Hoca da çok söyledi. Yurt dışında yaşayan binlerce Türk var. Hepsi mi İslamcı? Hepsi mi dinci? Hepsi mi iktidar destekçisi? Onlar neden ses vermez? Yani bakıyorsun adam bir ses vermemiş, bir nefes vermemiş ama kanalında popüler tiplerin videolarını paylaşıyor. Senin ağzın yok mu? Beynin yok mu? Dilin yok mu? Fikrin yok mu? Bu yayınları izliyorsun ya da kitaplar okuyorsun. Bir kanal kurup açıp yayın yapamıyor musun? Elini kolunu bağlayan kim? Ne var? Korkuyorum. Siz kendinizi yakın. Biz böyle iyiyiz. Bu zihniyet olduğu için. O yüzden Furkan Hoca'ya katılıyorum. Bizi bu mecradan soğutan İslamcıların saldırması ya da yargı ya da şu bu değil. Bu mecranın sırtını dönüp gitmesi. Onların canının tatlı olması. Abicim siz madem kendinizi yakmak istemiyorsanız biz de çekiliriz. Ondan sonra el elde baş başta oturursunuz. Niye yayın açılmıyor? Niye gelmiyor? Niye yok? O neye? Bu, bakarsınız. Ağzınızı ayırır ayran budalası gibi beklersiniz diye ben boşuna demiyorum. Bugün bir Geek TV çekiliyor. Bak İbrahim Atabey diyor ki bana lan 9 yılda ben kralını anlattım. Keyifleri bilir. Bugün bir Geek TV çıkıyor mu?
Çıkmıyor. Bugün bir ülke İlhan Arsel çıkartabiliyor mu? Turan Dursun çıkartabiliyor mu? Abdullah Rıza Ergüven çıkartabiliyor mu? Aziz Nesin, Muammer Aksoy, Çetin Emeç, Uğur Mumcu, Sabahattin Ali, Server Tanilli çıkartabiliyor mu? Bir Muazzez İlmiye Çığ kaybettik. Işıklar içinde uyusun. Çıkartabildi mi? Var mı yerini alan biri? Yok. Kadın bile yırtındı. Uyanın artık dedi. Ama yok. Kitap var. Arkadaşlar açsın okusun. O yüzden artık yayınlarda hamasi nutuklar atmayı, işte yaşasın din kardeşliği, karşıtlığı, bilmem ne. Geçin abicim onu. Sen daha kendi kimliğinle gelemeyi bırak, daha kendi kimliğini saklayarak bile bir cacık yapamamışsın. İnsanlara gaz vermeyi geçeceksin. O sümüğünü sil, git yerine otur. Boyundan büyük işlere kalkışma. Burası er meydanı, burası cesaret ister, burası yürek ister. Hele Türkiye'de. Biz bunu yaptık. Benim alnım açık. Yarın öbür gün bunlar olurken sen ne yapıyordun ey Cüneyt dendiğinde dijital arşivi orada, git bak derim. Bunu Cafer Akkaya da yaptı, Deniz Arın İlhan da yaptı, ben de yaptım Türkiye'de. Furkan Hoca da yaptı. Avrupa'dan yayın yapan adamlar size ne oluyor? Niye sırra kadem bastınız? Neyden tırstınız? Biz biliyoruz neyden tırstınız ama niye? Ha, demek ki Avrupa'da olmak da çözüm değil. Ben Türkiye'ye gelip gidiyorum. Akrabalarım orada. İşte başıma şu gelir, bu gelir. Geçin onu. Geçin onu. Eğer o kadar çok tırsıyorsanız o zaman gidersiniz bölücülerin kanallarında din eleştirirsiniz. Korkmayın, orada size sataşmazlar. Bak sataşmıyorlar. Bugün dahil. Bugün dahil. Ha, şimdi otursunlar, bir taraflarını kına yaksınlar. Bir taraflarını kına yaksınlar. Gidin o 1 milyon aboneli adamların videolarını paylaşın. Gidin birbirinize bağış atın, kalp atın, ponçik ponçik takılan ateistleri dinleyin. Ne yaparsanız yapın, bu kafayla kurtarırsınız. Birileri 3-5 kişi kendini yaksın, çoğunluk orada aman bana ne desin otursun. Siz bu şekilde çok beklersiniz. Zaten yıllardır Türk milletinin işte huyu bu. Hep bir kurtarıcı beklemiş. Bu Yeşilçam filmlerine de yansımış. Bir Tatar Ramazan Sürgün'de filmine bakarsınız. Bir Koltuk Belası filmine bakarsınız. Bir Deli Deli Küpeli filmine bakarsınız. Bunlar çok sağlam siyasi taşlamalar içeren filmlerdir. Ya da bir Kibar Feyzo. Bakarsınız. O yüzden değişen bir şey yok. Değişeceği de yok. Bugün televizyona çıkan Atatürkçüyüm diyen ya da ana muhalefet partisi hangisi olursa olsun ya, Türklükle İslam'ı yan yana getirdikten sonra bir şey bekleyemezsiniz. Atatürk'ün söylev ve demeçlerine bakarsanız, medeni bilgiler ve el yazmalarına bakarsınız. En nihayetinde kardeşim parti programında neler söylemiş onlara bakarsınız. Bugün bunları söyleyecek bir adam, baba yiğit var mı? Yok. Aman bize dinsiz derler, donsuz derler, şunu derler, bunu derler.
Olmadı.
Tamam, zaten diyorlar.
Peki siz en baba şekilde dini argümanlarla başa geldiğiniz ülkede ne değişti? Neden bu haldeyiz? Neden o dinsiz donsuz ülkelere kaçış var? Ve halen daha bugün insanlar oralara gitmek için uğraşıyor. Peki sen bugün ülkenin değişmesi için, aydınlanması için, bir İsveç olması için ne emek verdin? Bir emek verdin mi? Anca hazıra konmayı bekliyorsun. O gittiğin ülkede de aynı boku yiyeceksin. Gittiğin ülkede de eğer buna benzer bir olay patlak verdiğinde başka bir ülkeye gitmek isteyeceksin. Çünkü kaçmak, korkaklık genlerinde var. Onu atamıyorsun. Atamayacaksın da. Ve ben bu aradan söylüyorum. Hepiniz götünüze kına yakabilirsiniz. Hepiniz yakabilirsiniz. Ve ben bu camianın bu kadar pısırık, tırsak bir yer olduğunu bilseydim hiç bu işlere bulaşmazdım. Keyfime bakardım. Çatardım 2 metre yukarıda sac ayağını, ahşap. Sarkıtırdım bir tane 22 numara karademlik. Altına koyardım bir parabolik ayna. 2 metre yukarıda aynayla, güneş ışığıyla demlikte su nasıl kaynatılır videosu çekerdim de bir günde en az 1000 kişi izlerdi. Biz YouTube'da sağda solda ne saçma sapan videoların kimler tarafından ne şekilde izlenildiğini görüyoruz. Zaten son zamanlarda sağ olsun sosyal medya ve YouTube'da bize ghost ban, shadow ban, yani önermeme konusunda bir taktik uyguluyor. Tamam. Arkadaki devlet gücü, sermaye gücü, iktidar gücü bunlardan yana biz kimiz ki? Bireysel mücadele. Aman bana ne? Sen kendini yak. Tamam arkadaşlar, ben yine buradayım. Bak kendi kimliğimle gene buradayım. Şu an buz gibi bir ortamdayım. Kamerayı açamıyorum arkadaşlar, yanlış anlamasın. Karanlık bir ortamdayım, dışarıdayım. Müsait bir yer değil ama yine buradayım. Bir ses veriyorum Furkan Hocama, bir ses vermek için. Ve buradan Furkan Hocama da sesleniyorum. Umarım aradığı parayı toparlar. Umarım aradığı imkanları bulur ve bir an önce yoluna gider. Kendisi üzerine düşen vazifeyi yerine getirdi. 89 bölümlük videoda yaptı. Sami Eldibe çevirilerde yaptı. Gitti bir de çıktı. İlyas Özkan'a da çıktı. Bilmem o araya da çıktı, buraya da çıktı. Elinden geleni yaptı. En son İbrahim Şimşek'e de fayda kaynak sağladı. Çevirmenlik yaptı ki bu biz de geçmişte kendisiyle çevirmenlik konusunda yayınlar yaptık. Yeter. Tamam. Bizden bu kadar. Bayrağı teslim etme zamanı gelmiştir. Hadi bakalım gençler. Hadi bakalım çok böyle din eleştirisiyle ilgili bayrak taşımaya niyetli kim varsa. Buyurun arkadaşlar, elinizi kolunuzu bağlayan yok. Buyurun istediğiniz şekilde istediğiniz gibi yayın yapın. İşte platform, işte teknoloji, işte imkanlar, işte kaynaklar. Buyurun bir de sizi görelim. Yok bu adam küfür ediyor, yok bu adam çok sinirleniyor, yok bu adam işte şöyle bağırınıyor, çağırınıyor, millete askeri gibi davranıyor ya da işte alemin karısına kızına küfrediyor diyene kadar. Geçin abicim bize temiz yayıncılık nasıl yapılırmış gösterin. Oradan kıçınızı devirip yayın izlemeyle kamera karşısına geçip sunum yapmanız aynı şey değil. Ne zaman ki kendi kimliğinize Türkiye'den geçer bu konulara girersiniz, en çok bir ay içerisinde ben sizin o nazik kıçınızı göreceğim. Geçmişte Furkan Hoca'nın kanalına gençler de geldi. Yüzlerine maske taktılar, bilmem ne yaptılar, yırtındılar, bir şekilde gizlendiler ama iyi kötü bir ses vermek için geldiler. Baş tacı, bir şey demiyorum. Ama bak baktılar ki yok abicim, yalnızız.
Yalnızız. Ve yalnız bırakan kimdi peki? Biz o kadar geçmişte popüler yayınların isimlerini yad ederken popüler isimler bizlerin adını yad etti mi? Ama kendi başlarına bir şey geldiği zaman destek beklediler. Siz desteklediniz mi? Tamam, yine destekleriz, sıkıntı değil ama her şey karşılıklı. Senin bir hayatın varsa benim de bir hayatım var. Ağaç kovuğundan çıkmadık, bizim de ailelerimiz var. Ve biz bununla ilgili tonla mücadele verirken birileri popüler tiplerin peşinde koşmayı tercih etti. Ülke İsveç mi dedi. Emekli olmayı bekliyormuş arkadaşlar. Beklersiniz. 1948'den bu yana bekliyorsunuz. Turan Dursun'un katlinden 31 yıl geçti. Bekliyorsunuz. İbrahim Atabey yayınları bıraktı. Bekleyin. Çok beklersiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kulağım sizde. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler Cüneyt.